Bir Soru Bir Konuk programına hepiniz hoş geldiniz. Konuğumuz Özden YERLİKAYA, eğitmen, işletme koçu ve mali müşavir aynı zamanda. Özden Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Özgür.
Şimdi konumuz stres, stres yönetimi. Biliyorsunuz bu koronalı günlerde herkes stresli, sokağa çıkamıyoruz. Zaman zaman hastalarımız var, yakınlarını kaybedenler var. Bir de ayrıca biz meslek mensupları da ayrı bir stres ve yoğunluk içerisindeyiz. Bu da bizi tabii ki olumsuz etkiliyor. Bununla beraber çocuklar okula gitmiyor, evdeler. Bazen bir stres kaynağı da olabiliyorlar açıkçası. Biz bu stresi nasıl yönetmeliyiz? Özden Hanım, bu stresten kurtulmamız, biraz daha rahatlamamız adına yapabileceğimiz şeyler var mı? Böyle hap bilgi diyebileceğimiz nitelikte. Buyurun.
Evet, teşekkür ederim. Şimdi ben bu noktada aslında herkesin şunu düşünmesini öneriyorum. Stresini yöneten enerjisini yönetir, enerjisini yöneten de kendisini yönetir. Biz genel olarak stresi ele aldığımızda stresi dört boyutta inceleyebiliriz. Bu strese karşı verdiğimiz tepkiler anlamında söylüyorum. Birincisi fiziksel bir boyut, ikincisi manevi, üçüncüsü zihinsel, dördüncüsü de duygusal olmak üzere dört tane boyutumuz var. Peki bu boyutlarda stres anında neler yapmalıyız? Onlardan biraz bahsedelim. Tabii burada şunu atlamayalım. Strese karşı herkesin vereceği tepkiler farklıdır. Her insan farklı tepki verir. Kimisinin kasları kasılır, kimisinin avuç içleri terler, kimisinin elleri titrer gibi gibi değişik tepkiler verebilirler. Peki ben fiziksel boyutta stresimi yönetmek için ne yapmam gerekir kısmında ise aslında en doğrusu doğru nefes almak. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nün verdiği bilgiye göre diyor ki Dünya Sağlık Örgütü bir dakika içerisinde burundan alıp yine burundan verilen nefes sayısı maksimum 12 tane olması gerekiyor ve bunun da diyafram nefesi olması gerekiyor. Peki diyaframla diğer nefesi nasıl ayırt edeceğim? Şöyle bir basit örnek vereyim size. Şimdi bir elinizi göğsünüze, bir elinizi karnınızın üstüne koyduğunuzda, dik oturduğunuzda ve dik derken işte kalçanızla dizleriniz aynı hizada ve postür, yani duruşunuzun dik olması gerekiyor. Peki nasıl doğru nefes, nasıl diyafram nefesi? Şöyle burundan çekiyorsunuz ve veriyorsunuz yine.
Bunu yaparken eğer daha çok göğsünüzün üstünüzdeki eliniz inip kalkıyor ise, yani daha çok onu hissediyorsanız siz aslında göğüs nefesi alıyorsunuzdur. Eğer karnınızın üzerinizdeki el daha çok kalkıp iniyorsa diyafram nefesi alıyorsunuzdur. Şimdi diyafram nefesi aslında bizi rahatlatan bir nefes. Gün içerisinde eğer 5 dakika kendimizi diyafram nefesi için böyle bir zaman ayırabilirsek bu bizi biraz stresten uzaklaştıracaktır. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Bir çiçeği koklar gibi şeklinde olabilir.
Evet, evet.
Yani böyle düşünebilirsiniz. Bir çiçeği koklar gibi, o çiçeğin kokusunu içine çekip tekrar bırakıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Başka fiziksel boyutta neleri düşünebiliriz? Postür dediğimiz duruş, yani dik durmak. Konuşmalarınızda ya da iletişiminizde eğer duruş şöyle çökükse bedenin hissiyatı da olumsuz oluyor. O yüzden duruşun dik olması aslında bedeninizi motive ediyor ve kısmen de olsa sizi stresten uzaklaştırıyor. Bir başka fiziksel boyutta ele alabileceğimiz, bize pozitif gelecek durum ise gülmek, gülümsemek. Bir başkası timus dediğimiz bir T hormonumuz var bizim. Şu gördüğümüz kısımdan şöyle 4 parmak aşağıda şuraya denk düşüyor. İnternetten bulabilir arkadaşlarım bunu. Şurayı uyarmak gerekiyor. Yani bunu böyle birkaç saniye yaptığınızda bu hormonu uyarıyorsunuz ve mutluluk hormonu salgılıyor. Çünkü bizim timus dediğimiz hormonumuz biz büyüdükçe küçülüyor. Ve onu tekrar harekete geçirmek gerekiyor.
İlginç. Evet.
Başka fiziksel boyutta tempolu spor yapabiliriz. Yani gerçekten böyle terlediğimiz bir spor olmalı. Hani böyle bazen sakin yapılan yürüyüşler bizim o tabii ki yine iyi gelecektir ama mutluluk hormonunun salgılanabilmesi için daha tempolu bir spor olabilir. Alkalin beslenme, alkalinden kasıt aslında sağlıklı beslenme. İşte sabah uyandığımızda işte suyumuzun içinde bir limonun olması ya da daha çok yeşil ağırlıklı beslenmek yine bizi stresten uzak tutacaktır. İkinci boyutta manevi boyut. Manevi boyutta neler yapabiliriz stresimizi yönetebilmek için? Dua edebiliriz, meditasyon yapabiliriz, şükredebiliriz, yardım edebiliriz insanlara ya da affedebiliriz. Bunlar da bizim iç huzurumuzu sağlar ve yine bizi stresten uzaklaştırır.
Şu dönemde zaten işi gücü bıraktık. Yaşadığımıza şükrediyoruz.
Evet, evet, aynen.
Yapıyoruz işimizi ama yine de yaşadığımıza şükrediyoruz.
Evet. Üstelik meslektaşlarımız gerçekten çok zor durumda. Çünkü onlar da tıpkı tıp emekçileri gibi yoğun bir şekilde çalışıyorlar.
Üçüncü boyutta zihinsel boyut dediğimiz hayal kurabiliriz. Buna şöyle bir örnek verebilirim.
Hayal.
Kendinizin gözlerinizi kapattığınızda nerede olduğunuzu hayal ettiğinizde böyle içinizde kelebekler uçuşur ve kendinizi çok iyi hissedersiniz. Bunun için tabii biraz zaman ayırmak gerekiyor. Bunları böyle hani başlık başlık anlatıyorum ama kendimize bu zamanı ayırmamız gerekiyor. Başka ne yapabiliriz? Güzel şeyler düşündüğümüzde, hayal kurarak güzel şeyler düşündüğümüzde zihnimiz bize aslında bizi stresten uzaklaştırıyor ve olumlu bir dil kullanmamız gerekiyor. Burada da şunu örnek verebilirim. Mesela hayal kurmak ve güzel şeyler düşünmek kısmında örneğin size desem ki dalından bir limonu kopardınız, ısırdınız,
Kopardım. Evet.
onu çiğnediniz ve yuttunuz.
Evet.
Burada ne hissettiniz diye sorsam,
Valla ben limonu sevdiğim için <laughs> hayal ediyorum ama ben limonu severim yani.
ama bunu tabii hayal etmek lazım. <laughs>
Öyle de yerim.
Ha, tamam. Ama hani şunu söylemeye çalışıyorum.
<laughs>
Herkes de aynı tepkiyi vermeyecektir. Mesela limon benim için
Ama bir ağzınız sulanır muhtemelen.
sulanır, ekşir, böyle bir eksilme his.
Ekşime olur.
Bende mesela
Evet, yani hayal ettiğinizde bile aslında bir takım fiziksel etkiler gerçekten çok güzel bir örnek bence.
evet.
Limon düşündüğünüzde oluyor yani.
Zihinsel olarak ne düşündüğünüz çok
Şey vardı mesela, ben şöyle örneklendireyim. Bizim oralarda düğünlerde zurna çalarlar. Ben de küçüktüm. Bana bir limon verip zurnacının karşısına göndermişlerdi. Hani git zurnacının karşısında ye diye. Ben de şimdi adam zurnayı çalarken gidip böyle limonu orada yemeye başladım. Yalamaya başladım limonu. Zurna şey olmaya başladı. Zurnadan sular damlamaya başladı. Bir süre sonra <laughs> zurnayı bırakıp beni kovaladı zurnacı.
<laughs> Evet, sizinki eğlenceli bir hikaye. Ama hani aynen bahsettiğiniz gibi karşı taraftaki etkisi. O yüzden güzel şeyler düşünmek lazım.
Evet.
Olumlu dil kullanmak lazım dedik yine zihinsel boyutta.
Pozitif ol.
Derseniz ki evet ya ben hastalanacağım galiba, hasta oluyorum dediğinizde zihninizde hasta Özgür'ün hali işte böyle daha mutsuz, bedeni yorgun.
Evet, evet. Kabul ediyorsunuz.
Ama evet yani ama ben aynen öyle, o komutu kabul ediyorum.
Vücutla savaşmıyor. Vücutla vazgeçiyor. Zaten bu koronada da öyle yani. Pozitif olmadığımızda negatif düşünceler bağışıklık sistemini de etkiliyor.
Evet. Evet.
Aynen söylemiş olduğunuz gibi. Evet.
Ama ben sağlıklıyım ve sağlıklı olacağım dediğinizde sizin zihninizdeki Özgür ya da Özden hep sağlıklı, dinç.
Önemli.
Dolayısıyla stresi yönetmenin önemli boyutlarından bir tanesi de zihinsel boyuttu. Son olarak bir başka boyut ise duygusal boyut. Bu duygusal boyut aslında duygularımızı fark etmek, Öz şefkat, yani kendimizi sevmek. En önemlisi ki burada kişinin kendini sevmesi. Yani şöyle söyleyeyim, sabah uyandığınızda eğer bir saatle uyanıyorsanız o saatin sesinin sizi rahatsız eden bir ses olmaması, ruhunuza iyi gelecek bir ton olması ve yataktan hemen böyle koşuşturarak çıkmak yerine mümkünse şöyle bir gerinip ondan sonra böyle bir yatağın 1-2 dakika tadını çıkartıp çıkmak.
Hı.
Yataktan çıktıktan sonra işte camı açıp böyle temiz havayı içinize çekmek, o diyafram nefesini alabiliyorsak ki gerçekten çok önemli. O nefesi içimize çekmek, aynaya bakmak, gülmek ve kendinizle sohbet etmek. Bu egoizm değil, asla öyle düşünmeyin. Sevmek çok önemli. Kendinizi, eşinizi, çocuğunuzu, arkadaşlarınızı. İnanın stresten en çok uzak tutacak başlık sevmek.
Çok güzel. Çok güzel noktaladık. Herhalde bu kısa sürede verebileceğimiz bilgiler bunlar.
Evet.
Gerçi evet, demiş olduğunuz gibi yayından önce de söylediniz, bu aslında bir eğitim ve daha uzun sürüyor. Biz kısa bir video için bununla yetineceğiz şu an herhalde. Teşekkür ediyoruz Özden Hanım. Çok sağ olun.
Teşekkür.
Aydınlatıcı bilgiler oldu. Umarım meslektaşlarımız da faydalanırlar.
İnşallah.
Eğer faydalanırlarsa kanalımızı beğenip abone olurlarsa bundan sonraki paylaşımlarımızdan da anında haberdar olurlar diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağlıcakla kalın. Bir sonraki programda görüşmek umuduyla diyorum.
Görüşmek üzere. Sağ olun.